Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Motifleri ördüm, bitirdim. Şimdi motiflerimizi dikeceğiz. Böyle bu iki tanesini diktim. Diğer ikisinin de dikişini sizlerle beraber öreceğim arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir, sakın unutmayın. Ben baktım videomu izleyen herkes abonesizdir arkadaşlar. Zaten orada gözüküyor. YouTube Stüdyo'da gözüküyor aboneliklerde. Yani çok az izleyicim var. Hepsi abone olmayandır arkadaşlar. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için abone eğer olursunuz, ben de yüklediğim videolardan abone olduğunuz zaman bildirim zili de açın arkadaşlar. Yüklediğim videolarda hemen haberdar olabileceksiniz. Şimdi motifler hepsini bitirdim. on tane motif ördüm. Bu şekilde arkadaşlar ipimi kestim. Burada bir düğüm var. Bir düğüm atacağım ipime. Motifleri düz tarafta dikiyoruz. Bu şekilde. Tam bu köşede, tam köşe ortasında diğer motifiyle beraber tam ortasında birleştireceğiz. Düz tarafta. Zaten ilmeklerin sayısı aynıdır. Bir bu tarafın başını, trabzanın başına batırıyoruz. Bir de kendi tarafımızın trabzanın başına batırıyoruz. Bu siyahtır. Biliyorum gözükmüyor arkadaşlar. Ama siz videonuzu yakınlaştırın. Bakın. Bu şekilde bakın. Trabzanın başına, diğer trabzanın başına batırdım. Dikişimi de bu şekilde yapıyorum. Dikiş tamamen böyledir arkadaşlar. Herhangi bir başka alternatif yoktur. Yani tığla da yapabilirsin. Ben tığla da tavsiye etmiyorum. Hani tığla birleştirme var. Benim kanalımda ben video hiç öyle çekmemişim. Var yani hani YouTube'da araştırırsınız var. Tığla birleştirme. Hangisi size kolay geliyorsa, bana iğneyle dikmek kolay geliyor. Bu şekilde tüm motiflerimi dikeceğim arkadaşlar. Bu ikisini bakın dikmişim. Bu ikisini de buraya kadar dikeceğim. Sonra da burayı birleştireceğim. Tüm motiflerimi dikeceğim. Tekrar döneceğim. Motiflerimi diktim, birleştirdim hepsini. Toplam on motif önde kullandım arkadaşlar. Şimdi üst tarafını trabzan olarak öreceğim.
Bunu isterseniz iki sıra yeşil renk, iki sıra siyah, iki sıra bu hardal rengi, yani öyle de yapabilirsiniz üst tarafı. Bu tamamen size bağlı, size kalmış bir şeydir arkadaşlar. Bu ipimi de böyle götüreceğim. İki zincir çektim. Trabzanın başına batırıyorum. Bir tane trabzan ördüm. Burada iki zincir de çektim. Bu da tra- bir trabzan yerine geçti. Yani oldu iki tane. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir trabzan bırakarak ikinci trabzana batırıyorum arkadaşlar. Bir yandaki trabzana bir tane trabzan öreceğim. Bunu da makasla keseceğim. Bir makasımı da aldım. Bir, iki zincir çektim. Bir trabzan bırakıyorum. Bu siyahtır, gözükmüyor arkadaşlar ama mecburen ben model böyledir. Herkes böyle bir istedi diye ben siyah ördüm. Ben yavaş yavaş öreceğim ve yavaş yavaş diyeceğim. İnşallah siz de benimle beraber bu şekilde örerseniz sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. İki zincir çektim, bir tane bıraktım. Bunu bırakıyorum. İkinciye batırıyorum. Bir, ikili trabzan ördüm. Hemen yanında trabzanın başına yine bir tane batırıyorum. Umarım gözüküyordur. İkili, bir, iki tane burada, iki tane burada, iki tane burada arkadaşlar. Tamamen bu şekildedir. Bir, iki zincir çektim. Bir tane trabzan bırakıyorum. Hemen trabzanın başına batırarak ikili trabzan olarak örüyorum. İki zincir çekiyoruz. Ortada bir tane bir ilmeğimizi bırakıyoruz. Hemen ikinciye batırdık. İkili trabzan ördük. Tekrar hemen yanındaki trabzanın başına batırdık. Yine ikili trabzan olarak ördük. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum. Yanındakine batırarak bir trabzan örüyorum. Hemen yanındakine yine batırarak bir trabzan örüyorum. Bir, iki zincir çektim. Bir trabzan bıraktım. Burada motifimizin ortasıdır arkadaşlar.
Burada hani zincir çekiyorduk ya, köşedir. Bu köşedir. Diktiğimiz için ortasına geldi. Bunu da aynı zincire, aynı yere iki tane trabzan öreceğiz. Bakın aynı zincirde aynı yerde iki tane trabzan ördük. Bir, iki zincir çektik. Bu da diktiğimiz yerdir. Onu da bir trabzanın yerine kullanıyoruz. Hemen yanındaki zincire tekrar atıyoruz. iki, aynı yerde iki defa ördük. Örgümüz düzgün gelsin diye. İkinci motife geçtim. Bir, iki, iki zincir çektim. Ortada bir trabzan bırakıyorum. Hemen ikinciye batırdım. Motifin sonuna kadar bu şekilde. Hem bu motiften buradan ortasına kadar yedi tanedir arkadaşlar. Buradan da burasına kadar yedi tanedir. Yani on dört tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane. on dört tane trabzanımız oldu. İkili ikili. Şimdi döneceğim. bir, iki zincir çektim, döndüm. iki, üç, dört. Toplam dört zincir çekiyorum. dört zincir çekiyorum. Çektiğim zincirin içine atarak aynı şekilde ikili trabzan olarak öreceğiz. Çektiğimiz zincirin içine içini dolduruyoruz. Yani iki tane. Herhangi bir eksilme falan yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü paylaştığım model, onu ben örmemişim. Onu ben Pinterest'te gördüm. Bir arkadaş örmüş. Arkadaşın da ellerine sağlık. Çok da güzel örmüş. Kolları aynı bu şekilde biraz daha dökümlü örmüş arkadaşım. Hiç kesmeden örmüş. Ben de aynı şekilde hiç modeli bozdurmadan sizler için video çektim. Şu an ben hızlı hızlı örüyorum arkadaşlar. Çünkü artık alt sıra çok önemli. Alt sırada nasıl ördüysem aynı şekilde kol ölçüm ne kadarsa o kadar öreceğim. Tekrar döneceğim Allah'ın izniyle.
Sonuna geldim arkadaşlar. Sonunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Burada iki zincir çekeceğim. on dördüncünün başına, tam ilk önce çektiğim zincirin başına batıracağım. Yine döndüm. İlmeğin yerini bırakacağım arkadaşlar. Trabzanların yerini kuracağım. bir, iki. iki zincir çektim, döndüm. Bakın herhangi bir fazlalık olmadı arkadaşlar. Gayet güzel geldi. Artık ortaya çıktı. Dönüşü de size gösterdim. Böyle de bir tane başına attım, ördüm ve dönüyorum. İki zincir çektim. Aynı çektiğim zincirlerin yerini ikili trabzan olarak dolduruyorum. bir, iki, yine çektiğim zincirlerin içine batırıyorum arkadaşlar. Bu sırayı da sonuna kadar öreceğim. Sıramın sonuna geldim. Burada iki tane zincir çekmiştim arkadaşlar. dört tane, toplam dört tane zincir çekmiştim. iki tanesi yuva olacak. iki tanesi de bu duvar olacak. Bakın. İki zinciri, iki tane trabzan ördüm. Bu da yukarıya çıkacak duvarımız olacak arkadaşlar. Şimdi ben ölçüye kadar öreceğim. Tekrar döneceğim. Yine dört zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm ve ölçüye kadar örüyorum ve dönüyorum.
yirmi dört sıra ördüm. Hiç eksiltme falan yapmadım arkadaşlar. Normal düz ördüm. Zaten koyduğum görselde de belli oluyor. Kolları düşüktür. Şimdi bu şekilde artık bu omzumu bitirdim arkadaşlar. Diğer omzumda öreceğim. Arkasının motiflerin sayısını hep beraber öreceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi artık motifleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece bir arkadaşım sormuş. Motifin son <laughs> siyah ipini nasıl keseceğiz? Onu ben bıraktım arkadaşlar. Yani hani herhangi değişen bir şey yoktur. Bu ipleri nasıl kesiyorsunuz? Onu da öyle keseceksiniz. Artık omuz bitti. Bu önüm artık bitti. Bu şekilde göstereyim. Gayet uzun, güzel bir yelek oldu. İsterseniz eğer dört sıra dört motif yaparsanız bu sırayı yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde yapın. Böyle. Ya da böyle benim gibi uzun seviyorsunuz. Uzunluğuna beş motif örün, bitirin. Ve ben motifin ip kesimini de göstereyim. Yeni öğrenenler için arkadaşlar. Biri bana sormuştu. Yorumlarda yazmıştı. Böyle ipimi kestim. Yani motifin bitişi böyle. Yine arkada saklayarak böyle. Ben mutfakta video çekiyorum arkadaşlar. Hem saatin sesi var hem buzdolabının sesi var. Umarım videonun içine girmez. Bazen buzdolabının fişini çıkartıyorum, sonra unutup takmıyorum. Böyle ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomu bitirdim. Diğer videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.